İki tane karakter, tamam mı? İkisi de Valencia'da. Biri bu ticaret sorumlusunun yanında. Şu anda ben buradan ticaret yaptığım için malzeme yok. Sunucu atacağım. Balenos 2'ye geçeyim, tamam mı? Bu ticaret sandığı üretmeye üşenen arkadaşlar için bir sistem. Ara ara girip 15 dakikada bir girip bunu yapabilirsiniz. Savaş saatleri ticaret oluyor muydu bilmiyorum ama oluyorsa savaş saatlerinde de yapabilirsiniz. No problem. Sistem çok basit. Bir saniye. Şimdi bak burada aldım. Malzeme aldım. Hepsini aldım. Şimdi bu karakterin seviyesi düşük. Sadece acemi alabiliyorum. Onu söyleyeyim. Bunu içeri soktum. Burada diğer karakterime geçiyorum ben. Kalpon'da madencilik sandıklarımı sadece Grana şehrinden bir evden üretiyorsun değil mi? Aynen, sadece bir evden üretiyorum. Ama X5 üretim olduğu için 4 evle aynı oluyor. Ama şunu söyleyeyim yani acemi karakterlerle yapılacak iş değil bu. Onu söyleyeyim yani. Minimum iki çarında usta olması lazım yoksa XP kasamıyorsun. Çünkü acemi sandıkları çok az XP veriyor. Hatta hiç vermiyor gibi bir şey. Bak oradan aldım. Buradan çıkarttım. Vagonu şuraya çektim. Oradan aldım malı buraya sattım. Daha sonra buradan malı aldım. Koydum bineye. Ama yanlış NPC. Buradan ahıra soktum. Buradan diğer karakterime geri geçtim. Hayır, çıkarmayacağım. Tamam, eski taktiğin at olan versiyonu. Bu depoya atmak yerine. Tabii canım ama şöyle bir şey var. Usta olduğunuz zaman XP gelir. Yani ben acemi, bunların bu iki çarda acemi şu anda ama ben bugün bunları usta yaparım. 50k sandıklarım var. Ara ara 15 dakikada bir sunucuyu ya yanlış karaktere girmişiz ya. Ara ara işte kendi çarlarına girip yani sunucu cezam bittikçe yapabileceğim bir şey bu. Ne kadar bir miktar XP veriyor. Acemi olduğu için şu anda hesaplayamıyorum. Usta yaparsam hesaplayabilirim. Yani usta yapılınca hesaplanabilir. Yani bir tane videoyu izledim. Şöyle söyleyeyim. Bir tane adamın çarı, yan çarı G21, diğer çarı G1. <laughs> Tak buradan geldim. Buradaki ahırdaki abiye. Geldim buradan. Çıkarttım. Buradan bineği buradan hemen şuraya çektim. Hop buradan sattım. Bitti gitti. Bu. Olay bu. Şimdi bu karakterin seviye, ya bu ikisinin seviyesi düşük olduğu için sadece acemi alıyor. Burada bunlar var. Tabi seviyeler arttıkça XP'ler artar. Yani usta sandıkları daha çok XP veriyor. Anladın mı? Yani bunlar daha çok XP veriyor. Fiyatları yüksek çünkü.
Olay bu. Yani sandıkla uğraşmayan adam, uğraşmak istemeyen arkadaşlar bunu yapabilir.